Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Alman devinden çok konuşulacak Türkiye kararı, fırsat kolluyoruz değerli izleyenler. FTI Grup CEO'su Ralph Schiller, 2023 yaz sezonunda Türkiye ve Mısır gibi daha az bedelle daha iyisini sunan destinasyonların öne çıkacağını belirtti. FTI Grup CEO'su Ralph Schiller, 2023 yazında öne çıkacak destinasyonlar hakkında değerlendirmede bulundu. Schiller'e göre, Türkiye ve Mısır gibi daha az bedelle daha iyisini ve fazlasını sunan destinasyonlar öne çıkacak. Turizm Databank'te yer alan habere göre, Schiller satışları iyi giden İspanya, Türkiye ve Yunanistan'da otel yatırımları için fırsatlar aradıklarını söyledi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.